Şimdi geldik hocaların hocasına. Hocaların hocası dediğimiz, daha doğrusu o çevrenin öyle adlandırdığı bir kişi. Yani fenomenler çevresinin, yani o Rönesans masası vardı ya veya başka bir ifadeyle görgüsüzler masası, fenomenler masası, hepsinin mi bilemem. Ama Dilan Polat'ın hocası olarak bilinen bir kişi ve hepsinin hocası da dün kamuoyunda böyle de lanse edildiği oldu. Neslim Güngen. Neslim Güngen ismi şu an için bize yabancı geliyor. İlk kez telaffuz ettiğimiz için. İşte ilk baş Dilan olayında da, Dilan Polat'ta da dilimiz alışık değildi. Engin Polat'a, Dilan Polat'a, işte ne bileyim Tayyar Öz'e, eşine, Özlem Öz'e, diğerlerine. Çünkü ilk defa duyuyorduk. Şimdi bir iki kere söyledikten sonra zaten bu ismi de ezberleyeceğiz artık. Neslim Güngen. Kendisi kimdir bu Neslim Güngen diyeceğiz. Bu da bir güzellik uzmanı, bir bakım uzmanı. Şöyle bir geçmişiyle ilgili bilgi vereyim. Çok konuşuluyor çünkü ve kendisi hakkında da soruşturma başlatıldı. 13 yaşında kuaförlüğe başlıyor hanımefendi Neslim Güngen. Bakın bir kez daha en başta söylüyorum. Aklama ve karalama yapmıyorum. Sadece bir haber, bir gerçek olgudan bahsediyoruz. Ve bu haberde adı geçen kişi, haberin öznesi, onunla ilgili iddialar var. O iddialar çerçevesinde ardından görünenin altında, perdenin arkasında sorulması gerekenleri soruyoruz. Bunu avukatlar aracılığıyla cevap verdiğinizde okurum veya kendileri bağlanmak ister, onlarla da bağlanırım, hiç sıkıntı yok. Yeter ki kendini anlatmak istesin. Kimse, herkese eşit mesafedeyim. Ama aklımla da hayatta dalga geçirmem. Onu da söyleyeyim. Ahmet de geçirmez herhalde aklıyla. Ahmet geçirir misin? Geçirmeyiz. Bizler evet, sorgulayan insanlarız. Geldik, devam ediyoruz. 13 yaşında kuaförlüğe başlamış bir çocuk yaşta başlamış. 19 yaşında anne oluyor. Gördüğümüz kadarıyla demek ki çocuk yaşta evlendirilmiş. Yani o kadar genç bir yaşta, yani 17-18 yaşlarında evlendirilmiş. Veya kendi isteğiyle evlenmiş, bilmiyoruz. 22 yaşında yurt dışına gidiyor. 22 yaşında yurt dışına gidiyor. Güzel eğitim alıyor oradan. Yani güzellik eğitimi alıyor. 2007'den beri de aslında geçmişi var. 2007'den, yani kaç yıl önceden bahsediyoruz? 16 yıl öncesinden bahsediyoruz. Dilan Polat gibi birkaç senelik veya diğerleri gibi birkaç senelik zenginlikten bahsetmiyoruz. Veya soru işaretleriyle dolu bir zenginlikten bahsetmiyoruz. Sosyal medyada 2007'den beri sosyal medyada da kendini gösteriyor. Oralarda da işte klipler çekiyor, videolar çekiliyor. Nasıl güzel olabilirsiniz, nasıl kendinize bakım yapabilirsiniz gibi gibi şeyleri var.
görüntüleri var. Kitap yazıyor bu arada ama çok benzer yönleri de var. Mesela Dilan Polat bunun yanında eğitim almış. Yani artık isminden çok bahsettiğimiz kara para aklama, vergi kaçakçılığı, örgüt kurma, şimdi yeni bir suç eklendi. O da çok ciddi, uyuşturucu imal etme. Bu acayip yani muazzam bir olay. Ve Dilan Polat'ı güzellik konusunda, güzellik merkezi açma konusunda veya nasıl güzelleşilir konusunda şey yapan, ona eğitim veren bir kişi. Hocaların hocası denilen veya hepsinin hocası denilen işte bu şekilde buna bu isim takılmış. Aynı zamanda sosyal medya fenomeni, onu da size söyleyeyim. Sosyal medyada hem şarkıları var, sosyal medyada hem klipleri var, sosyal medyada hem nasıl güzelleşilir üstüne bazı şeyler var. Mesela Ahmet getiriyor şimdi. Eşi mesela bakın. Hepsi aynı. Paralar havada uçuşuyor. Bunlar euro mudur, dolar mıdır artık bilmiyorum. Euro herhalde. Böyle arabanın plakasına bakın. O da Nes demiş. <laughs> Ahmet de euro bizde olmadığı için tanıyamıyoruz paranın renginden demiş. Şimdi böyle kırmızı halı serilmiş. O ne o? Ha, araba sürprizi var. Böyle bir araba alınmış kendine. Evli kendisi bu arada, onu da söyleyeyim. Eşinin ismini de bir İnanç Bey, İnanç Güngen. Böyle bir yaşam tarzına sahip. Bu ne? Bu bir şey bu ama araba da öyle ağım şahım bir araba değil ama ha bak böyle bir şey yapıyor. Ha, evet. Önce bir kötü araba sürprizi, ardından da güzel araba sürprizini yapıyor. Anahtarı da gösteriyor. <laughs> İşte bu da bu şekilde bir kişi. Sonra esas sürpriz geliyor demiş. YouTube köleleri demiş bir başka kişi. Duş parası demiş. Bak Nes, Porsche araba. Bu da biliyorsunuz Dilan Polatlar'da da baş harfleri vardı. Ve işte kocasının, kendisinin vesaire. Bu da bu şekilde. Şimdi bunların da bakın ortak klibi bile var bunun. Bunun da şarkısı var. Ortak yanları o kadar fazla ki. Mesela orta halli insanlar. Ama bu kadın artık çocukluk yaşta güzellik ve kuaförlüğe başlıyor, öğreniyor, eğitimini de alıyor. 2007 yılından beri bu işin içerisinde. Güzellik merkezi açıyor. 120'nin üstünde şubesi varmış bu kadının. Yanlış duymadınız. Bu kadının Neslim Güngen'in 127 tane zannedersem güzellik merkezi var. Sosyal medyayı çok etkin kullanıyor. O da görgüsüzlük içerisinde. O da şatafatını gösteriyor. Zenginliğini gösteriyor. Yani devam edeyim. Bunun çok dindarlık figürlerini görmedim ben. Yani öyle Umre'ye gidip veya ne bileyim işte Kabe'nin etrafında tavaf ederkenki fotoğraflarını falan görmedim. Öyle de videolarını da görmedim ama diğerleri bunu da kullanıyor. Yani oradan işte dualar gönderiyor, bilmem neler yapıyor filan. Abuk abuk böyle dini kullanarak kendilerine alet ediyorlar. Kendi çıkarlarına alet ediyorlar. Görgüsüzlüğü var. Bu kitabın bir de kitabı var. Şimdi diğerlerinin üstü gibi. Ama bu para tabii Uzun zamandır bu işi yapıyor. Helal para da olabilir. Ne var ki Küçükçekmece Cumhuriyet Başsavcılığı bir olumsuzluk hissetti ki Neslim Güngen'in mal varlığında veya Neslim Güngen'in yaşantısında veya yaptığı işte kendisiyle ilgili bir soruşturma başlattı. Bu önemli. Güzellik salonu sahibi olan, fenomen olan bu kişiyle ilgili bir soruşturma başlattı ve işin daha da enteresan tarafı kendisinin ve kocasının mal varlıklarına, yani Neslim Güngen'le İnanç Güngen'in mal varlıklarına el konuldu. Bu da önemli. Yani tedbir amaçlı el konuluyor burada. Onu da size söyleyeyim. Bir araştırma söz konusu ve bu araştırma sonucunda tabii ki bir ifadelerine başvurulur mu? Mutlaka başvurulacak. Bir iddianame hazırlanır mı, hazırlanır mı, hazırlanmaz mı? Altından pislikler çıkar mı, çıkmaz mı? Burada da kara para aklama, vergi kaçırma, başka başka şeyler var mı, yok mu? Bunu bilmiyoruz. Bunu zaman bize gösterecek ama Neslim Güngen denilen, Dilan Polat'ın hocası olarak adlandırılan bu konuya, bu işe girme, bu sektöre girme konusunda diğerlerinin de hocaların hocası olarak kamuoyunda da böyle nitelendirilen Neslim Güngen'le ilgili soruşturma da çok çok önemli. Dikkat ediyor musunuz? Bunlar gibi kaç tane vardır? Ve bunlar bu olay ortaya çıktıktan sonra biz bu isimleri, bunlar sosyal medya fenomeni olarak biliniyorlardı ama olaylar ortaya çıktıktan sonra, iddialar havada uçuştuktan sonra biz bunların varlığından emin olduk. Bunun gibi doğru dürüst güzellik merkezi işletenleri ayırıyorum. Her güzellik merkezini de artık bu gözle görmeyelim lütfen. Mesela bir arkadaşım var benim. O da böyle görülmekten şikayetçi. Bir tane yeri var zaten onun da. Etiler'de. Levent, Etiler mi? Levent mi öyle bir yerde. O kadar. Ve düzgün işini düzgün yapandır. Yani geçenlerde işte mesela konuşuluyor, ediliyor. Bir başkası şey dedi bana, yani ya biz de lekeleniyoruz dedi arkadaş. Biz dedik yani bir yerimiz var. O yerde çalışıyoruz. İnsanların bakımını yapıyoruz. Kadın erkek paramızı kazanıyoruz. Vergimizi ödüyoruz. Denetimlerden geçiyoruz. Sağlık denetimlerinden, Çevre Bakanlığı, Sağlık Bakanlığı denetimlerinden. Ve paramızı kazanıyoruz dedik. Bunu da ayırmak gerekiyor. Her güzellik merkezi işleteni de böyle görmemek gerekiyor. Tabii bunların eğer suçlular kanıtlanacak olursa sabit kanıtlarla birlikte bu paraların kaynağı nereden geldiği, nasıl aklandığı ve başka başka iş dallarında bunların olup olmadığı da önemli. Bize yine perdenin önünü gösterecekler. Yazın buraya. Tıpkı o gün Samas cinayetinde olduğu gibi. Tıpkı Sinan Ateş Hrant Dink cinayetinde olduğu gibi. Tıpkı Sinan Ateş cinayetinde olduğu gibi. Tıpkı dolandırıcılıkta olduğu gibi. Tıpkı bu dolandırıcılıkta, kara para aklamada, şunda bunda olduğu gibi. Biz perdenin önünü görüyoruz. Bize bunu gösteriyorlar. O kadar. Perdenin arkasını bize göstermiyorlar. Çünkü perdenin arkası daha pislik.
Daha pislik gerçekten. Foseptik kokusu gibi. Neyin ne çıkacağı belli değil. Ama biz perdenin arkasının bir gün aralanacağını da düşünüyoruz. Peki, he? Bu da klibi değil mi? Bunun da klibi var ya. Hepsi aynı formattan çıkmış gibi ya. Yani bunlar bu kadar benzerlik taşıyabilir mi? Veya böyle mi yapılması isteniyor? Veya böyle mi yapın diyorlar bunlara, bilmiyoruz. Ülkemizde çirkin insan sayısı çok mu fazla? Bu kadar güzellik <laughs> merkezi açılmış diye. <laughs> Hay Allah'ım yarabbim, nereden aklımıza geldi? Peki. Ne diyorsun? Tümevarım yapmış ya. Evet. Tümevarım yapmış. Kaç yüz milyon izlenmiş klibi demiş. Okan Aviç söylüyor. Çok izlenmişti. Kaç? 317 bin kişi izlemiş bu videoyu. Şimdi daha da artar tabii. Peki geldik. Artık sona doğru geliyoruz. Anketimizi bir getirelim. Float yapacağız Ahmet. Float'u yapmadık. Hızlı girdik çünkü. Direkt habere girdik bugün hatırlarsan. O yüzden hadi bakalım float'umuzu yapalım. Ben, ne dedim? Ha, hatalı yok. Tabii ki yerel seçimle ilgili. Şimdi ben de önce